Hepinize merhaba, ben Köpekbalığı Colt. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen konuya girmeden önce size birkaç şey söyleyeceğim. Benim yılbaşında video çekmememin sebebi tabii ki de gerizekalı olmam. Evet arkadaşlar, öncelikle herkesin şimdiden bir yeni yılını kutlarım. İnşallah 2026 yılı güzel geçer herkes için ve özellikle Türkiye için. İkinci kaydım bu arada. Az önce sıçıp sıvadım biraz. O yüzden en baştan çekiyorum. Şimdi burada güzel bir Dodge Charger SRT Hellcat'imiz var gördüğünüz gibi. Tabi kasadan anlaşılıyor zaten. Şimdi biz bu canavarla ne yapacağız? Zaten başlıktan da görmüş olduğunuz gibi. Şehir 2'den çıktığım gibi full gaz şehir 1'e doğru gideceğim. Hiç gazımı kesmeyeceğim. Fren yasak. Fren gerçekten yasak. Sadece basabilirim. Yani basmak zorundayım. Asla hızım inmeyecek aşağı. Fazla uzatmak istemiyorum diyeceğim ama zaten kısa süreceğinden biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Bu videoyu çekmemin sebebi, biliyorsunuz bu tarz BeamNG Drive videoları da var ama benim bilgisayarım olmadığı için ancak Car Parking oynayabiliyorum. Ama buna rağmen bunu yapmaya çalışıyorum. Şimdi şu canavara ben hiçbir swap yapmadım. Yani motor eklemedim, değiştirmedim. Kendi bildiğiniz SRT Hemi motoru duruyor bunda. Şimdi bu güzel sesi bir dinlemek istiyorum ben ilk önce. N'ye aldım vitesimi. Arabamı bir bekle. Çalışınca araba kendini atacağından şöyle el frenimi çektim. Sanki sürücü kursundayız. Şimdi çalıştırıyorum arabamı. Abi buna araba demeye yürek ister ya. Vallahi canavar bu. Şimdi geliyor. Görmüş olduğunuz gibi sesi çok güzel. Şimdi fazla uzatmadan geçelim bence. Şu an NPC'leri eklemedim. Şehir 2'den çıkarken ekleyeceğim. O zaman başlayacak challenge'ımız. Şu an sırf lan ben ne yapıyorum?
Al kırdım kırdım.
Lan bak daha ilkten Dubai'ye çarptım. Ben nasıl bir eşeğim? Anlamış olursunuz zaten. Şu an haklarım başlamadı. 3 kere çarpma hakkım var. 3 kere çarptıktan sonra video muhtemelen bom diye patlar ve biter. Şöyle yavaşça gidelim. Hız yapmaya da gerek yok aslında. Video uzasın değil mi?
Kardeşim ben dürüst konuşurum ya. Ben niye yalan söyleyeyim? Videonu uzatmak için böyle ta uçak yerinden geldiğimi biliyorum. Uçak yerine. Bu arada inşallah benzinimiz yeter. Benzin yetmezse ayrı sıkıntı zaten. Ama muhtemelen yeter ya. Full'de zaten. Şu an videoyu tabletten çekiyorum. Tabletin markası Huawei. Zaten Huawei kullananlar tabletin ne kadar çok ısındığını biliyordur şu an. Yani genel olarak değil, sadece oyunun optimizasyonuyla da alakalı. Şu an car parking'in durumunu bildiğinizden dolayı zaten tablet öyle bir yanıyor ki şu an. Burada risk alacağım. Burada etkinleştiriyorum ben. Hafiften etkinleştiriyorum ama yarısına kadar. Çünkü geçen kayıtta öyle bir kaos yaşandı ki burada. Size gösteririm kesidini. Zaten şu an görüyorsunuzdur. Oğlum çok da ilk hakkım gidiyor zaten galiba. Öyle yok, gitmiyor. Ama çok zor, sıkışık oluyor. Bak şu an bile ne kadar sıkışık görebiliyor musun? Hakkımız başlamadı bu arada da. Fazla hız yapmak istemiyorum şimdiden. Çünkü zaten şimdi hız yaparsam ileride daha çok hızlamam kolay olacak. O yüzden yavaştan başlatıyorum. Evet, burada başlıyoruz artık. Burada artık başlıyoruz. Her şeyi etkinleştirdim gördüğünüz gibi. Ve basıyoruz. Acım yapma acım. Allah'tan şu ortadaki direklere çarpamıyoruz ha.
Ama oha ya! Oha!
Ama şimdiden ne olmaz be acı. Ben öyle bir malım ki. Gerçekten. Bak. Adamlar hayvan gibi sanki tır döndürür gibi yapıyorlar bunu. Sinyal diye bir şey var kardeşim. Bunlar da iyice BMW'ci oldu ha. Bu arada ben de solluyorum yine BMW'ci. <laughs> Boğazımın gittiğini anlamışsınızdır. Valla ben hasta günlerde sizin için video çekiyorum ve siz bana abone olmuyorsunuz diye prim kasmayacağım asla. İsteyen olur, isteyen olmaz. Ama hasta olduğum bir gerçektir. Oyun arada donuyor ya, dünya yükleniyor diye o kadar korkuyorum ki çarpacağım diye. Onları saymayalım bence. Çünkü benim elimle olan bir şey değil yani. Elimde yerine elimle dedim. Neyse.
Arabanın devir tıkandı şu an kaçta? 7'de. Ha, 7'de zaten, tamam. Aa, 5000 RPM'de duruyor. 5.5 falan. Oy. Neyse saymayalım. Büyük bir hasar almadık sonuçta. O kadar değil. Şöyle. Bu arada sizin en çok sevdiğiniz araba ne? Takipçilerimin bir öğreneyim bakayım. En çok sevdiği araba neymiş? Ben vallahi söyleyeyim. JDM seven de burayı saymıyorum.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldu.
Burayı saymıyorum çünkü buradan her türlü zaten kaza yaparak geleceğim. Biliyorsunuz siz de. Tamamdır, sıkıntı yok. Ama artık sıkıntı var. Vallahi JDM seven de var. Nasıl diyeyim? Alman seven de var ama ben Amerikan seviyorum, tercih ediyorum. Ve en sevdiğim araba da Dodge Challenger. Charger değil, dikkatinizi çekerim. Belki bir sonraki videolarda zaten Challenge bunların ismi. Challenger kullanırım. Üslubuna uygun olur. Burası çok tehlikeli, burası çok tehlikeli. Ne oluyor? Oyun dondu bu arada. Benim elimde değil yine. Abi burası sıkıntı işte be. Yapma be.
Anlaşırız biz onunla.
Ama burada yapabileceğim bir şey yok ki. Ama geldik sayıyorum. Geldik sayıyorum. Şuradan bir atlayalım mı artık? Atlayalım ha. Abo! Ve Oğuz Games'in şu an görmüş olduğunuz gibi fizik mekaniklerinin ne kadar kötü olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Araba yan sanayi oldu. Oo. Arabanın gözü kaydı, bir şey oldu. Siz de gidin lan artık. Allah Allah, geldik sonuçta. Ya bir şey diyeceğim, yılbaşından dolayı.